İleride sıçtık beyler, fren basın.
Lan şuna.
<laughs>
Lan lan giriyor.
Geliyor.
Allah taklatıyor. Allah taklatıyor.
Atla.
Anlatıyorum.
Atla. Atla.
Lan atıyorum.
At. Lan lan gidiyor.
<laughs>
Ula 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 ula.
Harbi şikayetçiyim. Bir çıkamadık anasını sattı bunun yoluna.
Hadi yürü yürü.
Hep canın yüzünden.
Sağa mı dönüyoruz dedim, sağ diyor. Sağa döndüm diyorum. Hayır diyor, dönmeyeceksin diyor.
Hadi beyler. Hadi beyler.
Halil sen neredesin?
Solunuzdayım da biraz geride kaldım.
Ha. Tamam. Ee, bu sefer yanımızda Halil de var.
Pampa beni de çek.
Seni de çekeceğim.
Güzel çek.
Ha? Evet Halil seni de çekeyim.
Yakışıklı çıkayım.
Ha.
Bak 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 bak. Şimdi yine ban yiyecek bak. Bak oğlum bak.
Ya yapma düzgün şunları.
Burada Türkler çok.
Beyler benim tırım daha mı hızlı gidiyor? <laughs>
Oğlum git şuradan bak. Ban yiyecek.
Allah herifi görmedim.
Lan yapma yapma.
<laughs> Çarpıyordum.
Yapma yapma yapma
Ne oluyor lan?
Ban yiyecek.
yapma. Yürü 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 yapma.
Ban ban.
Yapma sakın.
Allah dur. Yanlışlıkla yazı yazıyordum.
Ya
Sorry. Yazı yazıyordum. <laughs> Yazı yaz. Allah!
yapma.
Yazı yazıyordum.
Ya ya yazını yerim senin.
Yazı yazıyordum.
Nereden?
Düz mü? Düz mü sağ mı?
Sağ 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 yukarı.
Düz lan düz.
Düz mü? Düz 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 düz.
Köprünün o arkası.
No no no.
Harbi söverim ha. Harbi söverim bak. Oğlum harbi sövdürteceğiniz ha.
Gel geri gel geri gel geri.
Furkan.
Gel geri gel geri. Gir araya. Senin eben.
Ya oğlum nasıl saracağım şimdi ben? <laughs> Furkan ne güzel girdin lan yere. Reportaj lavuğu ya. İttireyim mi lan arkadan? Oo, çek bunu, çek çek. Videoyu çek.
Ne Ramazan'ı? Bu kim lan? Bu Ramazan değil. Bu kim? Lan şuna değil.
Kim o?
Reportla abi, reportla. Lan git ya. Aman. Ana.
<laughs> O videoyu devam ediyoruz.
Pezevenk yolu kapat.
Dris kimsin sen diyor. Dayının koçum. Ne oldu aslanım diyor. Sana diyor Furkan ne reportu diyor. Araç mı kesiyor la bu? Furkan ittireceğim arkadan kanka, ona göre çık.
<laughs> Kim gitti?
Dolmasın bak, bir çarparsam durur. Aha bak bak.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi.
Korktum başıma geldi bak.
Bak şimdi bak.
Furkan ağzına tüküreyim. Eyvah bu yola çıkamayacağız. Furkan arkayı çek. <laughs> Arkayı çek.
<laughs> Çıkmıyor.
Çıkar lan şunu, çıkar.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Bak
Ah. Bakayım ben çıkamıyorum.
seksen beşten uzak. Hız sınırı elli. Niye yol niye kapalı? Furkan çabuk çık lan, geliyor.
Senin ebeni Aa çıkıyor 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 çıkıyor.
Allah! Allah'ım sana geliyorum. Çıkmıyor benim otomatik vites. Sağ dönüyor.
Hadi.
Hadi çıkıyorum.
Üf de. Üf de çıkarttık.
Kalıyor. Oğlum arkamızda ordu var Furkan, arkayı çek. Aç herifler bizi takip ediyor. Beni bırakmayın lan arkada.
Evet.
Gel gel, seni bırakmayacağım.
Ne olur bırakmayın oğlum, çok korkuyorum.
Yani.
En arkada benim. Lan abi yetişiyor.
Tamam.
Furkan, Furkan ikili ikili kur. Şeridi ikili kur.
Tamam tamam, ikili kurdum.
Kur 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 kur. Tamam. Devam et. Oha. Oo, oo, herif nasıl geçti gitti.
Geçiyorlar lan. kırk iki kırk iki ile geçiyorum.
<laughs> Halil yanımdan kim geliyor?
Yanında biri geliyor.
Gelsin aga. Ne yapalım yani. Yol benim.
<laughs>
Girsin bir yerlere.
Benim ben amına.
Furkan araba çaldı.
Abi biz de biliriz sekiz tonla gitmesini. Önemli olan seksen beş ton. Hadi biraz gaz kestim, sizi bekliyorum hadi. Hadi ya yetişin beni hadi. Senin araç çok manyak bağırıyor şu an ama ya. Nasıl otuz vurdu?
Benim mi?
He la.
Vites at lan.
<laughs> Bağırıyor mu lan hala?
Şu an geçti biraz.
Hararet yapacak araba, vites at vites.
Daha demin hayvan gibi bağırıyordu lan. Bu ne lan, ben tık tık bir ses var.
Bağırıyor mu hala?
Yok.
Arkada eleman var, yol vermeyin.
Şu an ee, vites kaçta gidiyorsunuz?
Böyle devam. Bilmiyorum ki.
sekiz.
sekiz aynı. Dur yediye atayım.
Ben altıda kaldım lan, ben de çıkarıyorum.
Hacı sağa kayıyorum, araba adama yol vereyim diye. Sağa kaçsana.
Hadi ben gidiyorum.
Hah süper. Tamam. Adama yol ver.
Kanka yediye at, yediye.
Osmanlı'nın torunları o.
altıya attım.
Lan dur dur, düştü düştü, devir düştü. dört
Allah benim araba nasıl bağırıyor? Arabaya bak benim.
Osman.
altı bile kafi yetmiyor, yetmiyor beşle.
beş. Aynen şu an beşteyim.
beş beş en güzeli beş.
Araba nasıl bağırıyor?
Seninki bağırıyor, benimki bağırmıyor ya.
Benimki daha bağırmıyor ya.
Bir gire baksana.
Bağıra bağıra gidiyoruz. Hadi dört, dört, dörtteyim şu an.
Dur dörde çaktım. <laughs> dört artık dört.
Oha. Rampa aşağı. Oğlum bir fren basmadan virajı al.
Ne yapalım?
Yoksa dur, durur kalırsın.
Aa dur dur.
Dur la yukarı çıkacağız.
Durma durma, devam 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 sağdan.
Sağ mı? Sağ mı?
Sağ.
Geçeceğim sağ.
Sağ sağ.
Geçeceğim ablara göre. Of manyak bağırıyor motor.
Allah'ım çıkmıyor.
Rally yapıyorum rally.
Çık.
kırk
Allah! Allah motor arızası verdi.
Lan ciddi olamazsın. Yürü lan.
kırk dörtle gidiyorum.
Eyvah!
Yürü lan yürü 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 yürü.
Dur, dur. Allah kaldı gidiyor.
Allah'ım ya.
Allah araba geri gidiyor. Geri gidiyor.
Git lan git git git.
Araba geri gidiyor.
Abi <laughs> yapma.
Araba geri gidiyor.
Yapma be.
Motor arızası veriyor, kalkmıyor. Oğlum motor arızası verdi. Oğlum araba kalkmıyor, motor arızası.
Gaza yüklen. Gaza yüklen.
Yükleniyorum. Hadi koçum. Hadi yap.
Yürü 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 yürü.
Oo, to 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 gidiyorlar.
Oo! Bu tut.
Kaçın lan kaçın, geliyorlar.
Soldan mı? Kanki sola dönüyorum. <laughs> Allah arkaya bak. Soldan mı Halil?
Hı?
Bağırtıyor arabayı.
Hadi lan hadi hadi seni bekliyorum. F bir pilotu gibi kalkacağım.
Lan araba kalkacak mı? Kalktı lan. Geliyorsunuz da hemen ha. Oğlum bağıra bağıra geliyor. <coughs>
<laughs>
Evet.
Beyler artık kaptıralım gidelim.
Aynen zaten yetişemeyiz de. Rampalar geldiğinde biz bitiririz.
Furkan bas Furkan.
Dur lan araba kayıyor.
La dur la dur.
La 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 la.
O hanginiz geçiyor beni?
Şu an.
<laughs> Beni başka kimse geçemez. Geç hadi geç.
Hızlı ve tüplüyüm.
<laughs> Ay hayır.
Öyle mi canım? Geçemez mi kimse?
Anam Can da aha Halil de geliyor. Ulan hadi. Haydi hadi yürü be dostum. Ha gayret. Hepsi geçti.
Vites at artık ya Can.
Nereye at oğlum, atamıyoruz.
Aynen iki atlı mı gitmiyor araba.
İyi yap, iki yap, iki iki yap.
Al iki atım araba motor arızası verdi. Belanı vermesin.
Araba gitmiyor gitmiyor. Oğlum hani şerit değiştirme zaten sollayamıyor. Arkamda adam var mı ya merak ettim.
Halil karşıdan adam geliyor Halil. Halil sıçtı.
<laughs> Halil çabuk.
Ananı ananı geç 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 geç.
<laughs>
Geç lan.
Yes geliyor.
İyi bu. <laughs> Ucuz atlattı vallahi ucuz atlattı.
Vallahi.
Halil koku geldi.
Allah'tan yabancı yani. Türk olsa yere olsa.
Ya yabancıların kurban. Vallahi yabancılar adam akıllı şoför. Korna çaldığımda selamımı veriyor. Selektör yapıyor. Yol veriyorlar lan yol.
İkiye alın artık, ikiye ikiye.
Bizim yol bile vermiyor. Ben yol veriyorum adam bana thank you diyor, make you diyor. Göt verenler. Aman koydum bizim Türklerin.
<laughs> Furkan bugün bozdu.
Sinir oldum lan.
<laughs>
<laughs> Ama ne kadar güzel ya. Bir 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 bir.
Aa, sekiz. Kanka ben sekizim. Hadi oğlum yarışmıyor yapıyorum ne de vites geç.
Bir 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 bir.
Oğlum G yirmi yedi kullananın var ya ayağı çok pis ağrır ha.
<laughs> Halil geldi arkama yanaştı.
Dur koyayım ne güzel geliyor.
Durmuyoruz ki abi, durmuyoruz. Sen gel, sen de durma.
Allah ki yirmi yedi kullansak var ya çatırtı koparız.
yedi, altı,
Abi üç tır şu anda bak. <laughs> Motorlar falan yandı.
beş, dört, üç, iki,
Bir.
bir. Bitti. <laughs>
Aa, sen de arkadasın.
Hoppa.
Halil kaçta geliyor?
Tamam şimdi ikiye aldım.
Dörde çekiyorum.
on bir.
On...
Açık. Allah benzin bitti benim.
Siktir.
<laughs> Hortum varsa aga benden sana çekelim.
Yemin et.
Allah.
Uzatma kablosu getir.
Lan rampanın damına kadar dayansın lan.
Hadi la gelin.
Damına kadar.
Var mı ileride benzinlik?
Var var. Var benzinlik var.
Sıkıntı yok. Ben seni sırtımda taşırım.
Oğlum hadi çıkın la.
Oha üç yüz litre yaktım.
Bekliyorum. Hadi bekliyorum sizi çabuk. Oğlum benzinim çok az ya.
Ben iki yüz elli litre falan yakıyorum herhalde. O sürekli değişen bir rakam var. Furkan niye durdun?
Kanka vites yapın.
Dur koyayım basıyorum.
Oo benim araç gaza geldi. Çok fena gidiyor. Kaçta çıkıyorsun Furkan?
Boşla. <laughs>
Kanka yirmi beşle çıkıyorum.
Ben seni geçiyorum o zaman ya. Ben şu an...
Boş. iki.
Oğlum ben dördüncü vites sahibi çıkıyorum lan.
Şu an ben yirmi beşle çıkıyorum.
Siz de dört, dört yapın.
An dört yaptım.
yirmi beşle
Şu an
Senin için.
çıkıyorum.
kandırıyor.
on dört kilometre. Sen beni geçmeye niyetlisin. Fren, fren yapacağım.
on yedi.
Gazı bırakıyorum ayağımdan.
on sekiz.
Hadi lan geç.
Dur lan geçiyor on dokuz. seksen beş ton anca hızlanıyor. Karşıdan gelen var söyle.
He. He, hızlanırsın artık.
Tamam.
Kaldı kaldı o bence. Hadi bakayım kim önce <laughs> tırmanacak?
Hadi Raki.
Ha!
<laughs>
Hadi aslanım.
Geliyor. dört, dört, üç. Yürü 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 yürü.
Abi senin tır manyak bağırıyor. Lan kenarları taktım.
<laughs>
Öf, beynim şey oldu ya.
Bir.
Şu araç seslerini kısacağım.
Kız kız. Ben merak ediyorum videodaki arkadaşlar ne yapacak bu sesleri duyunca.
Oh, beynim şey oldu. Dur şuradan.
Beyler yardırın, bayır aşağı yardırın. Boşa, boşa takacağım birazdan. Ona göre basın abi.
Aa o rampa mı lan ora?
Aga benzin benim bitti bitecek bak ben burada salıyorum.
Bırak bırak arabayı bırak arabayı bırak.
Dur biraz daha basayım.
<laughs>
Lan ne ara geç?
Abo nasıl gidiyor?
Aha karşıdan gelen var. Sıçtık. Sıçtık. Vallahi çok pis yaklaşıyor. Hemen karşı şeride geçmem lazım.
U ben vites taktım sıfıra.
Tak tak.
Allah altmışta gidiyor. Allah.
<laughs> Allah geliyorum.
Abo.
kırk üç kırk dört kırk beş kırk
Güzel gidiyor tabii.
Ben de istiyorum.
Oğlum yetmiş.
altı yürü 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 onuncu vites. Allah geliyor oğlum. Yüklen yüklen yüklen.
yetmişe vurdu. Taktım sıfırda gidiyorum ben
on ikinci vites.
Ben de istiyorum.
sıfırda.
Oo.
Ben de istiyorum.
Sıfıra taktım ben gidiyorum.
Arkadan gelen var. Arkadan gelen var beyler.
Şimdi sekize taktım.
Gelsin bana ne?
Blue Trans. Oo, konvoy geliyor kesin.
Anam o.
Basın oğlum basın.
Abi dur. Vites değiştireceğim.
altmış yedi. doksan altmış doksan altmış.
Oo yirmi üç çok çok seri.
Oo. Oğlum hadi.
Furkan gördün mü beni?
Görüyorum görüyorum. Yetişiyorum sana şu an.
Çok seri, çok seri, çok seri, çok seri.
Çabuk yetiş. Oğlum ileride keskin viraj var.
yedi.
Oha. Oha yüzü gördüm. Lan.
Beyler uçuyorum.
Oğlum yüz onda gidiyor.
Kesinlikle durmayın beyler.
Allah! yüz!
Kanka yüz onda gidiyor.
yüz on oğlum.
Adam geliyor adam.
yüz yirmi.
Aman lan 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 <laughs> lan.
Hareket.
Adam reportlamasın.
Get to the grass.
Get to the grass. Grass'a geç, grass'a geç.
Hemen şey Can buraya gel, adam kontrol eder der bir şey yapar.
Bizi mi?
Hı.
Ne yapacak bize?
Vurdu. <laughs>
Ne yapacak bize lan?
Ula ula.
<laughs>
Vurdur lan.
Ula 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 ula
Gidişe bak ya.
Allah Allah.
ula ula. Ula ula ula. Ula ula.
Allah geliyor. Allah geliyor.
Lan.
Nereye girdim?
Eyvah geliyor. Eyvah geliyor.
Abi nereye girdim?
Ula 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 ula. Çekil la.
Nereye girdim?
La la
Lan geliyor lan.
Nereye?
çekil.
<laughs>
Nereye?
La çekil.
Nereye?
Lan. Oh, lan.
Kurtarın beni.
Allah geliyor, Allah geliyor.
Sıkıştım burada.
Lan.
Abi kurtarın beni şuradan.
Oğlum kime çarptın lan? Lan oraya nasıl git? Lan o lan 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 ula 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 ula
<laughs>
Halleyle görüşürüz.
ula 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 ula.
<laughs>
Lan şu dorsayı bir ittirin lan.
Oğlum, oğlum çok
Allah rızası için.
Oğlum dur lan o araba durmuyor.
çok hızlı gidiyor. <laughs> Çok hızlı gidiyor. Furkan geliyor. Furkan.
Gel kanka gel.
Furkan geliyor.
Kendi gel.
Lan geliyor. Lan. Ay gidiyor.
<laughs> Gidiyor.
Allah. Allah.
Gidiyor. Gitti. <laughs> Oh, oh, çok pis girdi.
Allah.
Ben de istiyorum.
Oh. Yine.
Yak. Yak şimdi.
Aa geldi gitti.
Hayır. F dörtten yaksana ondan sonra yani o, motor kapalıyken.
Nasıl oluyor lan?
F dördü bas.
Tamam.
Hani o ön ilave havanlar falan var ya.
Ana oha.
Yo yo.
Onları tıkla tamam. Şimdi F yanıyor yanıyor.
E yandı amına koy.
<laughs> Yandı.
Tamam dur dur bir dakika bir, bir, bir fotoğraf alıyorum ben.
Lan çalıştım ya.
Al. Ya bak. Yak şunu da. Tamam. Yak şunu.
Tamam dur, tamam dur.
Hepsini yak. Tamam bekle.
Ha tamam. Bekle. Bak.
Tamam aldım aldım hadi.
Tamam. Okey. Şimdi arkadaşlar bu, bu videonun da sonuna geldik. Canın mazotu bitti ve ikimizin araçları da arızalandı. Zaten e, videoda gördünüz. Bayağı taklara amına koyayım seni.
<laughs>
Dur dur. Ee, e, hayır. Dur şimdi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yok olmaz ya.
Ağzındakini bir bitir. <laughs> O ağzındakini bitsin.
Kendi kaydını kendi şey yap. Ben
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için, bu değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Eğer e, sizler de bizimle beraber bu eğlenceli vak vak vakti paylaşmak isterseniz e, bu videonun altındaki formu doldurmanız yeterli. Furkan söz sende.
Arkadaşlar Halil'in dediği gibi eğer bizimle beraber e, sürmek istiyorsanız, yani bu eğlenceli bir vakitleri geçirmek istiyorsanız e, videonun altına bir link koyacağız. Yani forum linki, oradaki şartları uygun, aynen formu doldurun ve uygun olursanız e, yanımızda video çekmeye hak kazanırsınız.
Formu doldurun.
Yani beraber video çekeriz. E, Can,
Hop.
son sözler senin hacı.
Gençler.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın kardeşler. Hepinizi bekliyoruz. Videonun altına yorum yapın oğlum. Gelin beraber video çekin.
Yağmur başladı, hadi hadi sis var hadi.
Hadi yağmur başladı.
Nasıl gideceğiz hadi.
Mazot yok, mazot yok.
Ha, <laughs> amına koyayım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ben seni arkadan aldıracağım. Hadi görüşürüz. Kapat artık.
Bye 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 bye.